Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden doğruların başına D, yanlışların başına Y yazınız. Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Tercih eden ve sonuçlarından sorumlu olan insanlardır. Doğrudur arkadaşlar. Hayır da şer de Allah tarafından yaratılmış ama siz doğru yoldan mı gideceksiniz, yanlış yoldan mı gideceksiniz? Bunun tercihini yapan insandır. Canlıların yapısı, beslenmesi, gelişmesi, üremesiyle ilgili yasalar, biyolojik yasalar denir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Sizin mesela biyoloji dersini yakında liseye geçtiğiniz zaman göreceksiniz. Biyoloji dersinde mesela bu tarz dersleri göreceksiniz. Bunun haricinde zaten biyolojik yasalar, fiziksel yasalar ve toplumsal yasalar olmak üzere 3 tür yasamız var. Biyoloji genelde insan yaşamını ilgilendirirken fiziksel yasalar işte mesela dünyanın dönmesiyle, hareketlerle alakalı bir yasalardır. Toplumsal yasalar ise toplumun genel şartlarını sağlayan yasalardır. 3'e bakalım. Kişiye hem yaşamında hem de vefatından sonra sevap kazandırmaya devam eden sadakaya sadakayı cariye, akan devam eden sadaka denir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Şimdi sadakayı cariyeye baktığınız zaman mesela bir insan öldü. Tamam mı? Öldükten sonra kabre koydular, hesaba çektiler, amel defteri karşısına geldi. Şöyle temsili bir defter çizeyim. Şöyle bir amel defteri var. Bu adam öldükten sonra hayırlı bir evlat bıraktıysa hemen bu amel defterine şöyle bir sevap yazmaya başladı. Evladı gitti burada birine yardım etti, bir şey ettiyse babası da ölmüş dahi olsa ya da annesi bu sevabı kazanır. Aynı şekilde sevabı almaya devam etti. Eğer bir yere çeşme ya da böyle kervansaray gibi yardım yeri yaptıysa aşevi gibi yine sevabı yazmaya devam eder. Ya da topluma ilim bilim anlamında bir katkı sağladıysa yine devam eder. Mesela şöyle bir şey olsaydı, şu anda mesela bir lambayı kullanıyoruz ya biz, Edison'un mucidi olduğu bir lamba. Eğer Edison Müslüman olsaydı mesela şu anda durduğu yerde bu lambayı buldu diye sürekli sevap kazanacaktı. Yüce Allah'ın her şeyi kuşatan sınırsız iradesi cüzi irade denir demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Bakın cüzi irade insanın ait olduğu bir iradeyken külli irade yani sınırsız olan irade Allah'ın iradesidir. Allah'ın evrende olacak her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içinde önceden bilip programlamasına kaza denir. Arkadaşlar programlama dediği kaderdir. Bu programın uygulanması ise şöyle diye yazalım. Bu programın uygulanması ise kazadır, unutmayın. Bakın yani buradaki yapı yanlıştır. Programın belirlenmesi kader iken programın uygulanması kaza olacaktır. Şöyle ışığı ayarlayamadım, bir tık daha şöyle açayım. Şimdi alttaki soruyla daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani şuradaki tanım kader tanımı. Buraya bakalım. Boşluk doldurma sorumuz var ve burada vücut, fiziksel, dinin, kaza ve toplumsal kelimelerimiz var. Birinci örneğimize bakalım. Allah tarafından önceden planlanan olayların zamanı gelince programa uygun olarak gerçekleşmesine, meydana gelmesine kaza denir. Yani bakın şuraya kadar dikkat eder misiniz? Allah tarafından önceden planlanan olaylar. Şimdi şura var ya, işte bura kader. Tamam mı? Bura kader. Yani Allah tarafından önceden planlanan kısım kader. Daha sonrasında zamanı gelince programın uygun olarak gerçekleşmesi ve meydana gelmesi kazadır. Kaza ve kaderi karıştırmayın. Biri program, biri de uygulamaya geçmesi. Evrensel yasalar 3 tanedir. Bunlar fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve ne vardı az önce söylemiştim? Toplumsal yasalar olacaktır. Müminler birbirlerini sevme, acıma ve merhamet etme konusunda bir vücut gibi olmalılardır demiştir Peygamber Efendimiz. Nasıl vücudun ağrısı varsa aynı o şekilde müminler de birbirini o kadar çok sevecek ki onun derdiyle dertlenip onun sevinciyle sevinecek hale gelmesi lazım. Madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalara nokta nokta yasalar demiş. Bunlar arkadaşlar fiziksel yasalardır. Dünyanın dönmesinden aklınıza gelebilecek maddedir, fiziktir, elektriktir, bu tarz yasalar nedir? Fiziksel yasalara geçer. 3 tür evrensel yasamız vardı. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal, unutmuyoruz bunları. Şimdi geldik test sorularımıza arkadaşlar. Birinci test sorumuza bakalım. Şöyle kağıdımızı güzelce ayarlayalım ve birinci test sorumuza devam edelim. İsteyen istediği inanca sahip olabilir. Hiç kimse başkasının inancına inanmaya zorlanamaz. Sizin dininiz size, bizim dinimiz bize şeklinde Peygamber Efendimiz gayrimüslimlere söylemiştir. Buna nokta nokta korunması hakkı denir. Buna imanın korunması, inancın korunması diyebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da bahsedilen inanç esasları arasında yer almaz? Yani bizim İslam'ın şartı ve imanın şartı dediğimiz şartlarımız var ya, bundan bahsediyor. İslam'ın şartı 5 iken imanın şartı 6. Bize soruda inanç esasları derken imanın 6 tane şartından bahsediyor. Peki bu şartlar neydi? İslam'ın şartları neydi? Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek ve zekat vermek. 5 tane şartımız vardı.
İmanın şartı ise Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, kaza ve kaderin Allah'tan geldiğine iman ve ahiret gününe iman olmak üzere 6 tane de imanın esasları vardı. Şimdi bakalım. Bize soruda imanı soruyor. Allah'a iman etmek var mı? Var. Ahirete iman etmek var mı? Var. Peygamberlere inanmak var mı? Var. Ama oruç tutmak yok. Çünkü oruç tutmak İslam'ın şartları içerisinde. İmanın şartları içerisinde değil. İslam'ın şartları neydi? Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek ve kelime-i şehadet getirmek olmak üzere 5 tane şartı vardı. Peygamberimiz hicret ederken yolda inşa ettiği ilk mescit ve ilk cuma namazının farz kılındığı yer aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İlk mescid arkadaşlar Kuba Mescididir. Zaten bildiğiniz üzere bunlardır. Daha sonra arkadaşlar cuma namazı kıldığı yer Rauna Vadisi olacaktır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın temel özellikleri arasında yer almaz? Yani bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim içerisinde neler var diyor, neler yok. Bize soruda yok olanı soruyor. Sadece indiği döneme hitap etmesi. Yanlış, bak bu yok. Niye yok? Şu anda biz kaç yılındayız arkadaşlar? 2023 yılındayız değil mi? Kur'an-ı Kerim ne zaman inmiş? 610 yılında inmiş. Ortalama aşağı yukarı baktığınızda 1400 yıl önce inmiş. O dönemdeki Kur'an-ı Kerim şu dönemde geçerli mi? Evet, gayet de güzel geçerli. Yani sadece indiği döneme hitap etmiyor. İnsanlığa yol gösterici olması, evet, bizim bir el feneri gibi önümüzde kötü yollara gitmeyip iyi yollara gitmemizi sağlayan bir ışıktır. Kötülüklerden sakındırma vardır. İnsanın hakkını kullanmasını istemesi vardır. Kur'an-ı Kerim'de dikkat ederseniz en çok kullanılan kelimelerden biri hakkını kullan, hakkını kullan, hakkını kullan şeklindedir. Biz size akıl verdik, hakkınızı kullanın der. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in ana konularından biri değildir? Kur'an-ı Kerim'in konuları içerisinde inanç esasları vardır. Yani ibadetlerin nasıl yapılacağı, inancın ne şekilde olacağı belirlenir. İbadet esasları da var. Ahlaki türden yapacağımız işlemler de var. Ama kültürel herhangi bir şey yani vardır ama tamamen ana konuları içerisinde kültürel bir yapı yoktur. Yani Arap kültüründe şu şu şekilde olur ya da Türk kültüründe bu şekilde olur şeklinde bir bilgi yoktur. Bunun haricinde Kur'an-ı Kerim içerisinde mesela kıssalar da yine önemli noktalardan biridir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlediği işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse muhakkak büyük bir başarıya ulaşmıştır.
Yukarıdaki ayette geçen altı çizili bölüm Kur'an'ın hangi ana konusu içerisinde yer alır? Doğru söz söyleyin. Arkadaşlar bu ibadet, kıssa ve inanç esasları değil, ahlakla ilgilidir. Kur'an'ın ahlakıyla ilgili. Doğru olun. Bakın ne diyor? Günahlarınızı bağışlasın. Doğru söz söyleyin. Allah günahlarınızı bağışlasın. Doğru olun. Muhammedül Emin olan Peygamber Efendimizin ümmetine yakışır bir şekilde olun. İbadetlerinizi doğru yapın. Kimseyi kandırmayın. Güzel ahlak sahibi olmaya çalışın. Son sorumuza da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin sünnetiyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Sünnet neydi? Peygamber Efendimizin o dönemde söylemiş olduğu ya da yapmış olduğu şeyler olarak ifade edebilirdik. Kur'an'ın açıklayıcısı mıdır? Evet. Anlaşılmadığı bir durumda Peygamber Efendimiz orada açıklamıştır. Sadece Arap toplumunu ilgilendirmektedir. Yanlıştır. Mesela Peygamber Efendimizin sünnetleri genelde sağ eli kullanarak mesela yemek yemesi ya da sağ ayakla evden çıkması gibi durumları sadece Araplar mı kullanıyor? Biz kullanmıyoruz mu? Kullanıyoruz değil mi? Hepimiz mesela kullanıyoruz. Şöyle bir şey var. Selam vermek sünnet, almak farzdır. Biz selam vermiyoruz. Mesela bazen videolarımda derim ki bazen kapatırken bazen açarken selamun aleyküm derim. Ha bir arada mesela bu bir gündem olmuştu. Ben kapatırken selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Diyor ki hocam diyor niye kapatırken dediniz? Daha oğlum şöyle bir şey var bak. Selamun aleyküm demek ne demek? Allah'ın selamı üzerine olsun. Yani kapatırken diyorum ki hadi görüşürük Allah'a ısmarladık der gibi Allah'ın selamı üzerine olsun kardeşim deyip gönderiyoruz. Mesela bunlar da Peygamber Efendimizin sünneti, sadece Araplar değil bak biz de Türkük, biz ne yapıyoruz? Yapıyoruz. İbadetlerin nasıl yapılacağını gösterir, doğrudur. Dini doğru anlama ve yaşamamıza yardımcı olur, doğrudur. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Yarınki sınavınızda katkı sağlar size. Bu sınavdan beklediğimiz not bir cızgı, şöyle iki tane yuvarlak, gülen gülen şöyle gözlerini de şaşı yapayım. Yüzler almanız dileğiyle. Yine söylediğim gibi arkadaşlar cüzi irade, külli iradeye dikkat edin. Kader ve kaza olaylarına dikkat edin. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalara dikkat edin. Yarınki sınavınızda karşınıza çıktığında aman tanrım bu nedir? Şimdi öyle deyince de yanlış anlaşılır. Aman Allah'ım diyelim. Aman Allah'ım bu nedir diye şaşırmayın. Ha, bu arada da şunu söyleyeyim. Tanrı kelimesi Türkçeden gelen Tengri kelimesinden gelir. Bizim dinimizde herhangi bir şekilde aşağılama tarzı bir şey değildir. Hani Hristiyanlar Tanrı kullanıyor. Hristiyanın hiçbirinin Tanrı dediğini duydunuz mu? Ağzından Türkçe bir şekilde duymadınız. Çünkü Tanrı kelimesi Tengri'den gelir. Yine Allah'ı temsil eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.